Merhaba arkadaşlar, Berkays, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steam üzerinden BoaCompra ile nasıl alışveriş yapılır bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Steam'de şu an yaz indirim var. on bir yirmi bir Haziran arası. Yaz indiriminin sonundayım ben de. Şu, daha demin karşıma çıkan bir oyun vardı. E, Don't Starve. Bunu e, gerçekten indirimli bir şekilde altı lira şu an sanırım. E, bunu BoaCompra üzerinden Steam'den nasıl alışveriş yapılır bunu gösterecektim. Şimdi bu oyunu bir bulalım bakalım. Daha demin karşıma çıktı ama. Evet, Don't Starve. Evet, gördüğünüz üzere güzel değerlendirmeler var. Oyunun videosu bu şekilde. Burada görebilirsiniz. Ee, şimdi bunu bir bakalım, sepete ekle diyelim. Ee, kendim için adı satın al diyoruz. İşte burada ödeme şekli olarak Steam cüzdanımı seçtim. Çünkü benim Steam cüzdanımda şu an bir on T L var. Ee, ama ben bunu değiştireceğim ödeme yönteminden. Bunu e, yani kendi kredi kartınızın türüne seçebilirsiniz. Ben bunu şu an Visa BoaCompra'yı seçiyorum. Türkiye'de yaşadığımı doğruluyorum. Devam et diyorum. Şimdi beni buradan itibaren e, kabul ediyoruz. altı T L Visa BoaCompra ödeme şeklini buradan değiştirebiliyorsunuz. Çeşitli ödeme şekilleri var. BoaCompra'ya devam et diyoruz. Şimdi bizi buradan başka bir siteye yönlendiriyor. O site üzerinden ödemeyi gerçekleştireceğiz biz de. Şimdi BoaCompra'ya gidelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, BoaCompra'da geldi. Şu an e, burada Visa'yı seçtiğimiz için Visa seçili. Şimdi burada bilgilerimizi girip öde, tık, öde butonuna tıklayacağız. Evet arkadaşlar, e, öde butonuna tıkladım bilgileri girdikten sonra e, Yapı Kredi'nin şu an bu şeyine geldi. Akıllı S M S kısmına. Yani büyük ihtimalle diğer e, kredi kartlarında da olacaktır. Bunu şimdi akıllı S M S şifremizi girdikten sonra tekrar devam et butonuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, e, akıllı S M S şifremizi girdikten sonra yaklaşık bir kırk beş bir dakika bekledik. kırk beş saniye bir dakika bekledik. E, bizi e, bu şekilde bir sayfaya yönlendirdi. Başarılı siparişiniz için teşekkür ederiz diyor. E, burada çeşitli bilgiler var. Tamamlayın ve web sitesine dönüne tıklıyoruz. E, burada Steam'de işleminiz beklemede olarak gözüküyor. Satın alma süreci devam etmektedir olarak. E, ama sanırım kütüphanemize gittiğimizde e, oyunumuzu kütüphanemizde göreceğiz. Hemen tıklayalım.
Evet, Don't Starve kütüphanemize eklenmiş. Hemen ben bunu yüklemeye başlıyorum. beş yüz otuz altı megabayt depolama alanı istiyor. Kısa yol oluştursun. Kuruluma hazırlanıyor. Arkadaşlar, e, Steam üzerinden BoaCompra alışveriş bu kadar basit, bu kadar kolay yapılıyor. E, bazı arkadaşlar hani bu güvenilir mi değil mi olarak e, merak etmişti ama e, gayet güvenilir, bir sorun çıkmıyor. Ama şöyle bir şey var. Ekstra güvenlik yapıyorsanız e, kendinize kredi kartınızın mobil uygulamasına girir, girip e, oradan bir sanal kart tanımlayabilirsiniz. Zaten tanımlanmıştır da. E, mesela oyun fiyatından iki üç lira fazla bir fiyatı sanal kartınıza aktarabilirsiniz. E, bu şekilde de hani diyelim ki yarın öbür gün bir boğa, sadece BoaCompra ile alakalı değil bu, internette alışveriş yaparken de e, sanal kart kullanırsanız açıkçası e, daha güvenli alışveriş yapabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna tıklayın, abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.